Evet arkadaşlar, aslanla beraberiz oğlum. <laughs> Aslanım özledin mi lan beni? Koyun hastası, koyun. Davar hastası. Koyunla geldi çiftliğin oraya. Diğerleri içeride. Oğlum. Ekmek yedim yemiyorsun ya. Maşallah aslan aslan gibi arkadaşlar. Tabi yaz bakımı güzel fakat yaz postunda rengi değişmiş fark ederseniz şimdi kamerayı arka kameraya çevireceğim. Rengi bozdu, kızıllaşmış. Yaz postuna girmiş. Tabi sinekler de biraz rahatsız ediyor. Kamerada böyle biraz zayıf gibi görünebilir ama zayıf değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oğlum. Güzel bakmışlar. Tut. Verdiğim yiyeceği koyunlar yiyor bak. Aslan. Gel oğlum. Sıçan. Aslanım benim. Yüzün gözün hep yere. Malaklıyla mı boğuştun? Geçen boğuşmuş herhalde. Buralarında hep yara var. Burnunda da var. Aslanım. Köyde başka boğuşacağın köpek yok senin. Aslanı özleyenler için. Aslan bizim için vazgeçilmez inşallah. Dayının kızlarından aslanla yavru almak nasip olur. Aslan hanım. Rengi paşaya benzemiş arkadaşlar değil mi? Kızıllaşmış tüylerini atınca. Çok güzelleşmiş maşallah. Babacığımın da vazgeçilmez köpeği olmuş. Aslanı çok seviyormuş arkadaşlar. Bu zamana kadar beslediğim en iyi köpek diyormuş. Davar hastası. Aslanın herkes hastası oldu da maşallah. Onu davardan ayırmak istemiyorum. Oğlum.
Ne oldu lan? Kaşınıyor mu? Oğlum. Oğlum.
Sanki biraz daha
Abi yemin ediyorum heykel ya. Köpek dediğim böyle olacak.
Sonra kendini yavaş
Aslanım. Tut oğlum.
Baba nasıl olsa gelecek.
Şunun karşısında ne durabiliyor ya?
Hayır, o bir oturttu vurur.
Aferin oğlum. Aslan tut oğlum.
Başı düzeltin, başı
Aferin oğlum. Aferin. Ama yalvardım yemedin. Niye? Aslanım.
Buna girdik
Tut oğlum.
sağlamlar. Hepsine döktük ya. Bir de bidon getiriyor bak.
Aslan çok kral köpek arkadaşlar. Yani çok kral köpekmiş daha doğrusu da işte. Biraz hor davranmışlar. Ondan biraz şey. Yani şımarık yetiştirilmemiş. Tam sürü köpeği olarak yetiştirilmiş.
Daha yeter girdim.
Ha, petrol geldi. Lan sen yaşıyor musun?
Aa, buna da vursana biraz.
Petrol. Yüzün gözün şişmiş oğlum. Ne oldu? Hastalanmışsın lan sen. Dur üstüme atlama. Ana ana aslana bak. Posta koyuyor aslan. Oğlum. Çakalın olduğu yerde mi posta koyuyor? Bak hiç. Petrole normalde bizim köpekler petrolü yiyecek gibi davranıyor. Bu hiç uymuyor bile arkadaşlar. Gördünüz mü? O biliyor neyin ona zarar vereceğini. Aslana uyana uyar. Ama karışmayana hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. Petrol. Petrole bak. Çakalın olduğu yere işiyor. Arkadaşlar aslanı çiftliğe götürmeyeceğiz. O davar gidecek. Bunun yanına gölbez vereceğiz. Gölbezleri yiyecek aslan. Değil mi lan aslan? O da davarda bizim için bir numaralı silahımız olacak. Çiftlikte dayı öğretecek. Bu da davarda öğretecek. Bacağa bak gel oğlum. Maşallah. Şunun bacağına bak. Heybetine kurban olsun senin. Heybetine. Aslan oğlum.
Aferin oğlum. Aferin aslanıma. İyi. Aslan, vedalar zor olsa da bazen gitmek gerekiyor değil mi? Davarı bırakmazsın aslan sen. Aferin oğlum. Senin yanına bir köpek vereceğiz aslancığım. Bir tık arkadaşlar yani özgüveni kırık yetiştirilmiş. Eğer özgüveni bir tık daha böyle hani şey yetiştirilseydi. Ama mecburen yani hani ben bir bahane de bulmuyorum çünkü adam boğuş köpeği değil, sürü köpeği, yani böyle artist köpek değil. Sürü köpeği yetiştirdiği için öyle olması gerektiğini, bir de hani sürüyü o kadar çok seviyor ki. Şimdi sürüye dışarıdan gelen herhangi bir köpeklere karşı hemen bir sürüyü koruma içgüdüsüyle saldırıyor arkadaşlar. Ondan dolayı da biraz fazla dayak yemiş yani. Başka köpek sokmadığı için sürünün içine sahipleri tarafından bayağı bir darbe görmüş. Evet, bu videomuzda da aslan için bir like ve yorum bekliyorum arkadaşlar. Aslanın hayranları yorumlara ve beğeniye çökelim bakalım, görelim. Aslan hayranı mı çok, dayı hayranı mı çok? Tabii ki de dayı ile aslan kıyaslanmaz arkadaşlar yani. Dayı yaşanmış bir tecrübe. Aslan farklı bir köpek. Ama hepsinin hayranı farklı. Biz de o hayranları görmek istiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Aslan çiftliğimize gelmişti. Onu da sizlerle özleyenler için buluşturayım dedim. Merak edenler vardı. Bir de aslanı sürekli çiftliğe getir, çiftliğe getir diyenler var. Arkadaşlar aslanı çiftliğe getirmiş. Aslan hem koyuna gidiyor hem davara gidiyor. O köpek orada kalacak. Gördüğünüz gibi bakımı da iyi. Yani bakımında herhangi bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Babam gibi ilgileniyor. Ama aslanın yanına bir köpek dişi. Erkekle anlaşamaz da bir dişi köpek vereceğim. Börü de olabilir. Bakalım ilerleyen zamanlarda. Başka dayının yavrularından bir tane dişi de olabilir. Sürüye katacağız aslanın yanına. Nasıl olsa davarımız daha davarda, koyunda bizdeydi. Belki olacak. Bu arada rüzgar çıktı. Arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük videomuz böyle olsun. Aslan için güzel bir video oldu. Size her zaman olduğu gibi ben görevli Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.